O pezevenk de nerede kaldı bilmiyorum. Telefon ettim daha gelecek.
Keşke o bir Ferhan'dan gelseler.
Çeksin kamyonu, kim kalırsa burada kalsın. Ben...
Sadece aracı gören başka araçlar da geliyor. Amca da diyor ki benim tarlama diyor.
Arabayı çıkarın lütfen. Beni sinirletmeyin. Camları kırmayın.
Şu, şunları şunu, şunları.
Atar atar. Yetişir.
Tabii.
Yetişir.
Tank daha hızlı atıyor abi.
Daha hızlı atar. Tankın namlusu uzun ya. Uzun menzilli olur.
Tank daha hızlı atar.
Buyur abi, neler yaşadınız dünden bu yana?
Ne yaşadık? Akşam zaten patlamaya kalktık. Kaçtık, evler bıraktık.
Böyle demir değil ki, çelik.
Yok, çelik bunlar.
Allah Allah.
Yok, demek.
Kepçe mi? İnnisi de var şöyle şöyle.
İşte akşam saat altı buçuk sıralarında bir patlama hissettik. Köyde akşam yemeğini yerken altı buçuk sıralarıydı. yediye yirmi kala falan o civarda bir patlama hissettik. Evden fırladığımızda zaten köyün elektriği kesikti o an. Fırladık. Ee, dışarıya fırladığımızda bir duman bulutunun köyün doğusunda oluştuğunu gördük. Tabii e, askeri birimlere, tüm birimlere haber verdik.
Muhtarım, köy yerleşim alanlarına ne kadar metre?
Köy yerleşim alanına dört yüz metre doğusunda, Yeşilova Mahallesi'nde bir buçuk kilometre kuzeyde, e, trafo merkezine, yüz elli dört bin trafo merkezine beş yüz metre batısında, e, Üçtepe köyüne de iki kilometre yakınlıkta, tam dört merkezin orta boşluğunda. E, tabii buna şükür ediyoruz. Boş alana düşmesi, e, can kaybının olmaması bizim için büyük sevindirici bir olaydı bu. E, askeri birimler gece o kadar aramamıza rağmen mevkiyi tespit edemediğimizde gündüze kaldı ve sabahleyin erken zaten alan aydınlandıktan sonra yer tespit.
Ne kadarlık bir mesafe açılmış?
E, şu an derinlik olarak sekiz ile on metre arası, on metreye on metre, on metre derinliğindeki bir çukur gibi bir görüntü var. E, şarapnel parçaları zaten e, bütün toprak alanının toprak.
yirmi metre ateş yükseldi, tekrar duman Reyhanlı'ya doğru alev yukarıya gitti. O sıra sonra yüz elli beşi aradım, yüz elli beşte boş yeri başka yere arıyordu. Çağırmamla yüz elli beşte jandarma geldi, başka yere akşam aradık, bulamadık. Bulamayınca sabahleyin olay yerine ben sabahleyin saat beş buçukta gördüm. Jandarma haber verdim, haber arasında sonra geldiler baktılar. Şu anda incelemedeler.
Burada ne yapıyordu?
Burada ben buğday sulama yapıyordum. Şu anda pompala çalışıyorum ben kuyu. Ben yetişirim size buraya gele.